Selamlar arkadaşlar. Şimdi işte Kha'Zix aldım abi. Bugün var ya benim için berbat bir gün. Niye derseniz şöyle diyeyim size. Bilgisayarın <laughs> M.2 SSD'm bozulmuş. Niye bilmiyorum. Diablo 4 açıktı. Gittim bir geldim bir baktım abi. Bilgisayar siyah ekran, sonra açılmadı. BIOS döngüsüne girdi girdi girdi. Gittim bilgisayarcıya. Media Market hatta gittim verdim. Sonra adam halletmiş. Bir baktık ki M.2 SSD'm arızalanmış. 2 TB olan. Çok enteresan yani. 980 Pro'lar yani hiç kimse duymamış bozduğunu. İyi ki başardık galiba yani. Ve şimdi de işlemci sıkıntısı var. İşlemci 92 derecelere falan çıkıyor. Götürüp baktırmam lazım. Montajda hata yaptılar galiba ya. Bir sıkıntı var. Normal değil çünkü. Yani FPS'im düşüyor mesela. Normalde FPS 240'tı. Şu an düşüyor mesela fark ettiyseniz. Atladı hepsi. Bir şeyler oluyor ama anlamadım yani. Garip garip şeyler oluyor bilgisayarda. FPS'e baksana Allah yerlerde ya. 140'larda. Oo, 130. Düş baba düş. Sıfıra düş. Garip. Cidden garip. Tabii ilk yaptığın adamlar ilk bilgisayar toplamında bir sıkıntı vardı ya. Sıcaktı yani işlemci. Sıvı soğutma bir sıkıntı var büyük ihtimalle. Stok fan taksam daha iyi yani. Ya da soğutur işlemciyi. Tam gitsek acaba ya? Oğlum FPS abi düşüyor lan. Oo, FPS'e bak. Bu ne aga? Gözünü seveyim ya. Harbi gözünü seveyim aga. Biraz düşüreyim bunu. Orta yapayım. Düşünsene 3080 Ti'm var. LoL'de ortaya düşürüyorsun oyunu. <laughs> Biri bana küfretse daha iyiydi şu anda ya. Daha az anlardım. Garip ya Allah. Harbi çok garip. Cidden garip ya. Bir cenabetlik var ama. Ya ne oldu biliyor musunuz? Bir SSD de diğer bilgisayara deneyeyim dedim. Taktım diğer bilgisayara. Baktım ona da çalışmıyor. Aa dedim bu bozuk. Sonra diğer bilgisayar da açılmadı. Onu da bozdum. Sonra onu statik olmuş. Söktüm şeyini, RAM'lerini falan. BIOS pinini falan. Sonra bir daha şey yaptım. Açtım, açıldı falan. Ortada çok karıştı yani. Ama en kötü yanı şu. Her şeyim silindi. 2 TB'lıkta çünkü hani yeni olduğu için o M.2 SSD her şey içindeydi. Sıkıntı olmaz, onu tutuyordum. Her şey gitti yani. Sen burada bekliyorsun beni. O ne abi? Nelerden geçiyorsun geziyorsun lan? Oğlum tam bir flash attı ya. Şu atayım ya. Okey, o da olur. O da olur. O da benim harbi ekran kastı lan. Abo bu ne oğlum? Ekran kastı. İşimiz var. Harbi işimiz var ya. Harbi işimiz var ha. Fight'lar falan patlar bilgisayar büyük ihtimalle. Neyse deneyelim abi. Oyunda FPS'imiz yerlerdeyken nasıl win alıyorum izle bakalım. Dona dona 50 FPS.
Bilgisayar şu an çöpe atasım var. Vallahi çöpe atasım var. Söküp çöpe atacağım. Keşke diğer bilgisayar kullansaydım ya. Uğraşmak istemem diğer bilgisayar takayım, yükleyeyim falan filan diye. Ama ondan oynasak daha iyiydi.
Gözlüğün numaralı.
Ve dive'larız ya. O cidden düşük FPS zor oynuyor ya. Klikler mikler basıyorum ama gidiyorum belli değil. Ve dive'lamıyoruz mu ya? Burada dive. Yazacağım dive at embesi.
Bir de şuna bak.
Niye ne oluyor ya?
Üzerlerine uçacağım.
Garip. Çok garip. Ya orman ne yapıyor lan bu? Geliyorum lan oraya. Bu ne yapıyor ormanda? Geliyorum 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 geliyorum.
Kaçış yok. Kaçış yok.
Kes oğlum onu, Akali geliyor. Onu keseriz en kötü.
Ulvan Şayoskaya.
Akali niye saldın oğlum adamı? Gel oğlum Akali. Vurduk galiba.
Silahtan saklanamazsın.
Okey, ben bir atarsak tamam, güzel. Kötü değil, güzel. Bayağı ikili aldık.
Son nefesini verdin.
Okey, bunu alacağız. Tarayıcı alacağız. Tamam. Tabi FPS kasma şey değil ya. Core temp'e bakayım kaç ısı bilgisayar ekran şey işlemcinin. Kapanacak bilgisayar büyük ihtimalle.
Bitmez açlık.
Ya 90 derece. 90 derece üstüne çıkmıyor. 90 derecenin ama işlemci sürekli kendini kısıyor. Isındıkça. Garip durum ya. Enteresan durum. Değişik. Harbi değişik. Ver bir cenabet. Bir şey var ya. Gideceğim ya. Yurt dışına ondan. Zaten randevu da alamıyorum. Kapalı randevular. Kurban mı kestirsem ne yapsam anasını satayım. Bu kadar şanssızlık az yani. Normal değil. Bir gözüm sürekli FPS o kadar kullandım ki şu an. Oğlum düşme lan. Neyse götürünce hallederler ya büyük ihtimalle. Onu vatana bir götüreyim. <laughs> Bugün Media Market'ten aldım, yarın vatana götüreyim. Kasanın canı sıkılmış oğlum. Yıllardır evde oturuyor. Onu bir gezmeye çıkartayım ben biraz. Turlatayım adamı. Üzülüyordur o şimdi otur otur evde. Ha? Morali bozulmuştur. Şimdi bok gibi bilgisayarınız varsa lol nasıl oynanır? <laughs> O da başlıklı videoya hoş geldiniz. <laughs> Bilgisayarım çok kötü. LoL'de win alamıyorum. İzle şimdi kardeşim. Nasıl taşıyorum izle. FPS'i nasıl oynuyor FPS bak bak. Ama fark eder mi bize? Bize fark eder mi? Hiç.
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Aman vermiyor.
Adama Q ata da kestim ya. Şuraya da keselim.
Bir rakibi katlettin.
Şu an var ya. Yandı ya bilgisayar. Elimizde kaldı galiba teneke. Tık tık. Neyse yedeğe kullanırım artık ya. Yedek bilgisayar koyarız abi. Yapacak bir şey yok. Onu kurarız, onu kullanırız şimdilik.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Ne oldu? Ormanı redini aldık ama gelir mi ki buraya bu? Gelmez bence ya. Aha.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Gayet iyi abi. FPS'e bile gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gölgelerde.
Bilgisayarsız da herkesi kesebiliyorum şu anda. Ama CC değil de Draktharr aldım. Full görünmez oluruz. Hiç bitmesin görünmez. Bir CDR bot aldım. Tam full CDR'e gideceğiz. Topa da gank atabiliriz. Ama garip şekilde iyi kasıyor ha, değil mi?
Hasat vakti geldi.
Üf, yanıyor yanıyor bilgisayar şu an. Bilgisayar şu an var ya, intihar edecek. Ne var şu aşağıda bir şeyler var mı? Evet, şu topa gank atacağım.
Kanatlarım durmuyor.
Ultim yok ama keseriz bence ya. Pantheon'da mana da var. Ekranı fazla kaydırmamak lazım. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Çözüyoruz. Bir fakirlik böyle bir şeymiş. <laughs>
Seriye
Allah bir şey diyeyim mi? Bize fark etmiyor ya.
Geldiğimi göremezler.
Yok işte donuyor, kasıyor, bilmem ne. Ekran kartı yamuk. Fark etmiyor hacı. Tuttuğumuzu yani, anladın mı? Blue'da ya şu kaynağı gideyim bir. Blue'dadır o şimdi kesmişim de muhtemelen.
aman vermiyor.
Ne güzel sarıyor lan öyle. Ne güzel sarıyor lan öyle sen Kayn. Güzel çar ya Kha'Zix. Abi feda oldun mu abi? Kapat bilgisayarı git. Tertemiz. Ben donuyor mu hocam? Ben donmuyorum değil mi? Oyun donuyor. En son 2014'te mi bilgisayarımda FPS? Ama o zaman da sabit de. Mesela laptopum vardı o zaman.
Kemiklerini sıyıracağım.
80, 90, 60, 70 gidip geliyordu yayın yaparken yani. Çok böyle aşağı inmiyordu. Bu şimdi şöyle mesela normal 60 FPS oynayan adam için normal. Bana mesela çok anormal bu. Niye biliyor musunuz? Şu ben hep yani kaç yıl önce en son 60 FPS'i ben 8-9 sene önce oynadım bir şeyde. 60 FPS bilgisayarda yani.
Kıskançlarımı biliyorum.
O kaç sene önce oynadım. Şu an ilk defa böyle bir şey yaşadığım için mesela şu dropları görüyor musunuz? Bak. Donuyor. Şu an kayarken falan geç geliyor. Bu 60 FPS herkeste olan bir şey normalde ama bana absürt geliyor. Güzel güzel, biraz challenge olsun. Hatta NA'ye gireyim. NA'de FPS düşükken 150 pingle oynayayım bir de.
Uyum sağla.
İyi zorlayayım şartları. Bu çok basit oldu. Bak şimdi bir daha keseceğim.
Bir vuruşa bile gerek kalmadı. Herifler var ya oyuncak gibi oynuyorum ya.
Başka bir bakış açısı.
Vur oğlum. Vur oğlum. 0 0 0 1 oynuyor bak Kai'Sa. Ama sorsan en iyi oyuncu arkadaşlar. En iyi faker o sorsan. Ahmet Ugra. Gel oğlum Ahmet Ugra gel.
Uzaktan gelen ölüm.
Okey. Yani benden kaçtı, Kai'Sa öldü. Okey abi. Hadi kuleye vuralım. Ben gideyim burada. Kayn geldi.
Hiçlikten kork.
Okey. Bana R atmaya yürüdü ya. Yetişemedi ama. Youmuu alacağım. Niye derseniz abi Youmu'nun zırhleşmesi fazla. Bir de koşturuyor abi. Güzel item yani. Pasifi musallat mı? Ne bu? Musallat çalışma dışında 40 hareket hızı sağlar. Bu çok önemli bir şey özellik.
Değerli bir av geliyor.
Yani ründen değer girerseniz koşmazı çok hızlı koşuyor. Kardeşim 15'e atar mısınız ya? Bilgisayarım kasıyor zaten. Neyse yarın düzelir ya. Düzelmezse ikinci bilgisayara geçeceğim. Düzelene kadar yani. Sıvı soğutmasından baktırayım bunu. Bu çünkü anormal bir durum. Ve çok garip yani. Bu sorun hiç yoktu. Ve bir anda formattan sonra oldu. Galiba bir şeyler oluyor bilgisayarda ama hacklendik mi?
Kaçarken öleceksin.
Ne oldu bilmiyorum yani. Bir günde böyle olması çok anormal bir durum. Daha dün oynarken hiç sıkıntı yok. Dün de evvelsi gün yani arıza yaptı bilgisayar da evvelsi gün mesela sıfır sıkıntı. Diablo 4'ü açmışım. Kaymak gibi çatır çatır oynuyorum. Şimdi niyeyse değişik sorunlar çıkartmaya başladı bilgisayar.
Lime lime edeceğim.
Şu anda söyleyeyim. Alalım ya ejderi. Uzayabilir. Belli olmaz abi. LoL oynuyoruz yani. Garantileyelim. Peki upgrade ya çok hızlı kesiyor. Fark ettiyseniz bak. Easy. Easy easy easy. Burada buff var.
Üzerlerine uçacağım.
Ben red'ine gideceğim adamın ya. Allah ne oldu? Bir şeyler oldu. Bilgisayar yandı abi.
Buraya kadar.
Aa Kayn güzel para aldı ha. Fena cukka attı. Yani cukkayla bizi ezebilir.
Kaçış yok.
Ben buradan mı acaba? Aha. Uy, kardeşim para veriyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Kardeşim para veriyor. Adamsın lan Kayn. Bana bunlar gel. Kill al oğlum biraz. Topla sağlam olur mu? 170 gold olmaz yani. Biraz para bize. Güzel. Scuttle yoğumu bitiyor.
Vuruyorum ha. W değil de ulti upgrade desem de şu an W upgrade diyeyim. Ya da ulti upgrade diyelim ya. Ulti upgrade desem çok kararsız kaldım.
Bitmez açlık.
Çok kararsızım. Hemen basıp koşacağım. Böyle bottan topa döneyim. Son 5 kalmış. Son çimlerden hızlı koşarız. Pantheon'da gank atalım. Herif fena patates oldu çünkü. Ama yani asist. Aha, adama bak lan, bizim jungle dönmüş. Oğlum yapma lan.
Karanlığın içinden.
Üzdün abi ya. Neyse, intikam soğutmuyor kanka. Ben geleyim, intikamını sen al. Önce şu adamın şeyini keselim, toplayayım ya. Zoom kardeşim benim. Ama bunun şeyi vardı ya. Vardı varmış. Kesebilir biz mi? Yok, kesemez.
Pusuya yat.
Taş at taş gel. Böyle bozuk ya çocuğun. Gitti mi lan base o? Gitmiş.
Del ve şişle.
Hasar çok güzel değil mi?
Bir de bakacaklar, yem olmuşlar.
Ha? Çok iyi bence hasar. Hasar çok klas abi. Tek atıyor. Yok koyuyorum 500 vuruyor. Ya biraz bozuk uçağın şeysi ya. Damage'i. Tekli defe çok vuruyor yani. Tekli değilse az vuruyor. Mesela ben düz vuracağım. İzleyin şimdi 770 canı var. Zınk 825 vuruyor. Ama 360 vuruyor. İyi, Smite upgrade'i aldık.
Bu dünyanın tadına doyamıyorum.
Koşalım abi. Bir oraya buraya. Bir de gank atamayız. İkinci açmış çocuk. Herald'ı alacağım ya. Güzel para veriyor.
Durdurulamıyor.
Yani FPS düşük de olsa arkadaşlar oyun bilgisi her zaman kazandırıyor ya.
Gölgelerde.
Yani donsa da monsa da görüyorsunuz. Peynir ekmek niyetine adamlar yiyorum yani. Donlu mondu yok ya. Aha. Oğlum bu çocuk orman dönmüyor. Farmı yarım kadar. Çalıyorum da galiba yukarıdan başlıyor.
Akıllı yaratıklar.
Bunu alabilir miyiz? Bunu alamayız. Gözüm kurudu ya. Işıkları açtım ya kasaya çarpacağım diye gözüm kupkuru olmuş. Lan gitmiyor derdim. Ben randevu alayım ya. Yok oğlum Polonya konsolosluğu kalmadı arkadaşlar. Bir randevu alın bana ya.
Hasat vakti geldi.
Doluymuş. Randevum ya. El atın canlı yediklerim. Aha bunlar gel oğlum kapışak. Gelemem ki kanka. Görmez ya. Oo, görmez gitmiyor.
Kanatlarım durmuyor.
Bir daha bir daha bir daha. Ah be. Yetişmedi.
Aa, bir şeyler daha kessem iyiymiş ama kesecek bir şey yok. Bota gideceğim. Burayı farmlayıp bota Herald açacağım arkadaşlar. Bota Herald açınca da 600 gold gelecek kuleden.
Geldiğimi göremezler.
O Qualified yaptım ya, çocuk yamyam çıktı, fark ettiniz mi? Her şey kesiyor. Adam bayağı sıkı çıktı. Tekliye Q atınca bir de Q'nun bekleme süresi iade geliyor. O yüzden tekliye Q atmak lazım yanına kesip. Çok vuruyor lan. 900 vuruyor. Item bitti. Bence base, item, ejder, Herald. Çünkü şu an hızlı atabiliyorum ya base'i.
Kıskaçlarımı
Bunu açmadan base attık. Bunu Youmuu'ya basarız. Blue alırız. Ejder alırız. Botu da Herald açarız. Kulenin canı biraz var ama hallederiz ama.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
beslen ve uyum sağla.
Devam edelim buradan.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Bizimkiler fight diyor ama ben gitmeyeceğim abi. Bizimkiler dövsün. FPS'im düşebilir. <laughs> Tekli yerlere takılacağım. Ben 600 gold'umu alayım da.
Leziz.
Var ya hemen geldi ha. Gidiyor ha aşağı. Gel buraya. Al bedava şeyini. Geç.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Para geldi mi lan? Geldi galiba. Oo, Kayn tank oynuyor.
Başka bir bakış açısı.
Tank oynuyor. Kayn işimiz var. Gel oğlum. Hadi yaklaşsana Kayn'dan, bir şey deneyeceğim. Tekli olursa keserim. Gel lan. Gelmiyor.
Benden korkuyorlar.
Neymiş şöyle?
Uzaktan gelen ölüm.
Ne oluyor? Vurdum ölüyor lan. Öleceğiz ya. Aha 5'te 5. Saymadı mı? Biraz erken yapsaydım iyiydi. Ama 5'te 5 bence arkadaşlar. Siz saydınız bence içinizden. 5'te 5 dediniz içinizden yani. Oldu oldu. Ejderha aldım. Biraz erken girsem iyiydi ya. Evet 50-60 FPS'e de düşse, donsa bile penta atıyoruz abi. Nasıl ama? Burada burada. Adam dümdüz buraya. Dümdüz buraya gidiyor adam.
Ölmemiş lan. Neyse Pantheon çalsın onu. Çal lan Pantheon. Adamsın. Kayn öyle bir geri düşürdü ki. Ama herif gene iyi yani. 3 asist almış. Yine ona da şükür yani. 3-5 bir şey almış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Koşalım hacı. Şu redimizi alalım. Oradan Baron'la iş yapsak mı ya? Pantheon'la acaba? Pantheon kırılgan build yapacağım Baron'da ölür o. Ekrandan çıkıyorum.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ekran iyi. Bak bak FPS'i 23'e düştü. <laughs> Abi çok iyi. Aşırı eğiliyorum şu an var ya. 60. İşlemci şu an yanıyor. Kapattı kapatacak kendini. Frekansını düşürdü düşürdü iyice sıfırlayacak yani şöyle düşüre. 90 bin derece o saat. Enteresan. 90 düşüyor şimdi. Soğudu biraz. Biraz soğudu. Şu an bilgisayarım 90 model bilgisayar oldu arkadaşlar. Ama OBS'ten de ben mesela kaydı 30.000 bitrate'ten alıyorum. Normalde yani 8-10 bin alsan yeter mesela 1080p'ye.
Takımından biri katledildi.
Ben cam gibi olsun diye çünkü YouTube kırıyor. Görseli şey yapıyor, kısıyor.
Lime lime edeceğim.
Maalesef. Düşürüyor kalitesini. Yapacak olsun diye neler yapıyor görüyor musun?
Bir rakibi katlettin.
Görmezliğim biterken bir daha görmez oldum. Nasıl ama? Güzel oldu. Buraya gel. Pıt.
Bir rakibi katlettin.
Pıt. Gel oğlum buraya.
Üzerlerine uçacağım.
Tamam o zaman. Güzel çar ya. XF'de oldum arkadaşlar. Çok eğlenceli bir çar. Ne oluyor ya? Ha öldüm lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok hasar yedim.
Takımın bir
Ha Ezreal varmış. Ez biraz vurdu arkadaşlar. Çok kırılgan karabalta yok ya canım az. Artı 400 can olsa mesela vururuz. GG olur. GGVP oldu.
Bir rakip katledildi.
Oğlum nasıl bir şey FPS? Şuraya bakayım ben. Burası iyi.
Buraya kadar.
<laughs> Burası daha ferah.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
<laughs> Burada daha ferah abi. En azından o kadar kasmıyor. İyi oyunu kapatırken bilgisayar çökmüyor en azından yani. Ama şeyim gitti ya. Bütün dosyalarım gitti. Her şey gitti abi. Her şey. Çok üzücü bir durum ya. Yüklü olan oyunları tutun, videoda kullandığım şeyler, videolar filan, o girişler, mirişler. Yani o kadar çok şey gitti ki. Hani evlat acısı, evlat evlat harbi diyorum size. Evlat acısı ya. Şuna bak burada donuyor. Dona dona Anadolu. Abo. Bu bile donuyor. Yani iyi güzel. Teşekkür ediyorum. Şunu düzelteyim. Daha iyi video çekelim. Yarın görüşürüz. Bay bay.